Merhaba arkadaşlar, Techno Fun'a hoş geldiniz. Ben Tuna.
Ben Hamit.
Bugün yeni çıkan bir oyun oynayacağız. Far Cry Primal baba.
Evet.
Biliyorsun Far Cry dört oynamıştık. Bir e, doğada geçen bir oyundu.
Hı hı.
Onun yeni bir bölümü. Bu oyun e, milattan önce on bin senesine dayanıyor.
Evet, eski çağları anlatan.
Yani yaklaşık günümüzden on iki bin sene önceki bir oyun.
Evet.
Bunu bugün oynayacağız seninle. Daha doğrusu sen oynayacaksın. E, oyun, evet, bugün oyunu ben biraz ilerlettim.
Deneyeceğim bakalım. Evet.
Hatta ana görevleri var, onları geçtim. Fakat ben biraz e, ortalarından başlayacağım oyunun. Şu an yüzde kırk ikisi gösteriyor. Fakat ana görevler bitti.
Hı hı.
Ek görevler falan var. Ben yüzde yirmi bir, yani oyunun yaklaşık şu an geldiğim aşamanın yarısından başlatacağım.
Benim için zor olmaz mı? Ben baştan mı başlasaydım?
Ya bu oyunda baba e, zaten göreceksin, daha çok gelişerek gittiğimiz için ben bu aşamalarda yeni silahlar, yeni e, bazı ekipmanlar, o yüzden daha rahat avlanabileceksin.
Hı hı. Evet.
Şimdi oyunumuzu bir...
Hareket imkanı nasıl oyunda? Yani böyle coğrafyası falan.
Oyunun coğrafyası açık bir oyun.
Bunu gerçi göreceğiz ama gene de bahsetsem bir daha iyi olur.
Evet. Şimdi kendi gözünde görmen daha iyi olur.
Evet.
Açık dünyada geçiyor. İstediğin gibi hareket edebiliyorsun.
Geniş bir hareket alanı var.
İstediğin işi yapabiliyorsun. Evet, bir göreve veya herhangi bir olaya bağlı kalman gerekmiyor. Şimdi baba burası bizim, eee, yaşadığımız mağara diyelim.
Hı hı.
Ve oyunu, evet, oyun buradan başlıyor aslında.
Buradan başlıyor oyun herhalde.
Şöyle bir oyunu oynadığımız ayarları gösterelim. Yüksek ayarlarda direkt, e, preset dediğimiz o oyunun kendi önceden hazırladığı ayarlarla.
Hı hı.
Ama istersek burada, e, bazı ayarlar da var, ince ayarlar. Bunları da değiştirebiliriz. Fakat biz direkt yüksek ayarlarda oyunumuzu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar biraz ilerleyelim. Dediğim gibi ana görevlerin çoğu yapılmamış bu aşamada. O oyunda aslında, e, avlanıyoruz.
Birkaç görev yok.
Hmm, bu daha çok, e, vahşi doğada geçiyor. Milattan önce on bin birebir yansıtılamamış olsa da o kadar sene öncesi ki tabii biraz da fantastiklik katılmış.
Gerçeğe yakın gene de, evet.
Yani oradaki milattan önce on bin senesini kimse birebir bu kadar bilemez.
Muhakkak tabii canım. Evet.
Biraz da fantastiklik katarak canlandırmaya çalışmışlar. Şimdi baba bizim, e, ekipmanlarımız böyle barutlu silahlar değil tahmin edebileceğiniz üzere.
Evet. Ok, yay, taş, sopa, mızrak var herhalde.
<laughs> Ok, yay, taş, sapan. <laughs> Evet ve bu oyunda ateş, e, ön plana çıkıyor genelde. Ateşin bir...
Ana orada bir şey var, hayvan vardı. O Vahşi hayvan.
Evet, bu hayvan bizim kendi hayvanımız baba. Evcilleştirdiğimiz. Oyunda vahşi doğada olduğu için bir sürü vahşi hayvan var.
Evet. Hı hı.
Ve bunu evcilleştirebilme gibi bir e, oyunun özelliği var.
Pet yazıyor zaten.
Evet.
Evcil hayvan.
<laughs> Evcil hayvanımız. Onlar zaten şu tuştan görebiliyoruz. Burada açık olanlar bizim evcilleştirdiğimiz, daha çok evcilleştirilemeyenler de var burada.
Şu buz devrindeki şey gibi.
<laughs> Evet, ona benziyor biraz.
Değil mi? Neydi o vardı ya bir.
Ben de adını hatırlayamadım şimdi.
Uzun dişli bir kaplan.
Evet, şimdi bir haritamıza girelim baba. Ben öncelikle bir şurada bir yer, adamların olduğu yer var.
Girelim.
Buradaki gördüğümüz yerde baba bizim düşmanlarımız var. Onların yerine evet baskın yapacağız ve ilk önce ben bir önden oynayacağım.
Baskın mı yapacağız? Hemen basalım.
Sonra babama devredeceğim oyunu.
Tamam.
Baba, bu yanımızda dolaşan bizim evcil hayvanımız sadece yanımızda dolaşmıyor.
Evcil hayvanımız.
İstediğimiz kişiye, istediğimiz düşmana veya burada vahşi doğada olduğumuz için avlanacağız hayvanlara saldırtabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela şurada bir kurt var. Buna şöyle sağ klikle tuttuğumuz zaman kırmızı bir, evet, hedef kırmızıysa eğer baba düşmandır.
O hedefi mi gösteriyor?
Ve G tuşuna basıyoruz.
Atıl kurt diyoruz.
Aynen öyle. Şimdi bunlar savaşıyorlar ve <laughs> bizimkisi iki pençede bu arkadaşı almaya başardı.
Bizimki güçlüymüş ama. Ama hakkı gitti sanki, şey yandı gibi bir.
Evet, onu besliyoruz şimdi. Bak, heal diyor. Ama beslemesek de bizim öldürdüğümüz hayvandan <laughs> evet, işini biliyor hayvanda.
Yiyor o değil mi? İşini biliyor yani. Sevdim bu hayvanı.
Şimdi biz haritamızda bu gösterilen yere ilerleyelim.
Gece mi gündüz nasıl oluyor o?
Şuradaki
Şey kendi kendine değişiyor mu?
o burada e, evet kendi kendine değişiyor ve e, gün döngüsü biraz hızlı açıkçası. Evet, burada düşmanlara denk geldi. Ben hemen benim saldırttım.
Saldırıyorlar. Ateş et.
Bunu da ben kendim kafasından.
Headshot mı?
Aynen öyle.
İnsan da yiyor mu bu canavar?
İnsan da yiyor. Evet. Baba, hayvanımızı istersek herhangi bir yere de gönderebiliriz. Şöyle tutalım mesela. Sağ kliğe basıyoruz. G tuşuna basıyoruz.
Nereye gidiyor o? Ha, hedefine.
O orada duruyor.
Nasıl çağırıyorsun?
Tekrar çağırmak için alt tuşuna basılı tutuyoruz. Ve hayvan geliyor.
Ya, fışt fışt diyor. Islık çalıyor.
<laughs> Evet. Baba, şimdi vahşi doğada olduğumuz için avcı görüşü diye bir özellik var.
Hı hı.
Tabii hani fantastik bir özellik. V tuşuna bastığımız zaman termal kamera gibi bir, evet, evet bir domuz geldi.
Evet. Evet. Isı yayan canlıları mı? Aha gel, domuz geldi.
Biz ısıya yayan canlıları ve bazı e, bizim oyunda toplamamız gereken bitkiler, e, ağaç dalları, taşlar, evet, bunları toplayarak işte yeni aletler, edevatlar, ekipmanlar yapıyoruz.
Kaçtı da. Hı hı. Görevleri falan değil mi?
Bunları V tuşuna basarak etrafımızdaki şeyler sarı olarak gözüküyor.
Seçilmiş olarak gözüküyor.
Evet. Ve mesela bir hayvan avlayacağız. Hayvanın gittiği yolları, geçtiği yeri böyle e, sıcak termal kamera hesabından gösteriyor.
Hı hı. İyiymiş o. İpucu gibi değil mi?
Evet, ama gerçek hayatta zaten böyle bir durum olacağını sanmıyorum.
Gerçek hayatta da hayvan kokusu alır, ne bileyim ayak izini falan.
Evet, gerçek hayatta onun biraz daha fantastikleşmiş hali gibi düşünebiliriz.
Avcılar bulurlar onu. Köpekler.
Şurada baba, bu bizim yeşilden bizim adamımız, onu kurtaracağız.
Evet. Düşman o bizden herhalde.
Şimdi şöyle gizli C tuşuna basarak geçelim. Ben hayvanıma bunu saldıracağım. Ve şu arkadaki arkadaşı da biz kendimiz öldürelim. Bunu da kendimiz öldürebiliriz hatta. Bunu da öldürdük. Tamam. Bunu da serbest bırakalım. Sonuçta bizim derken <laughs> yanlışlıkla sanırım evet iki olayı da aynı anda yapmış olduk.
Adamımız
Ama bizim bulunduğumuz kabilenin adı Wenja. Mesela şu arkadaş bizim kabileden. Wenja kabilesi başka bir kabileyle
savaşıyor mu?
savaş içinde. Evet, aynen öyle. Biz şimdi böyle ağır adamlarla gidiyoruz. Fazla ilgi çekmeden. Şimdi bir adam bizi biri gördü. Hemen şöyle vuralım. Kafasına vuramadık ama
Sen tabii hemen vuruyorsun kolayca. Zor bu normalde. İlk oynayan birisi için.
yok, e, aslında zor değil o kadar. E, biraz kabiliyet gerekiyor da
Kendi köpeğini de vur, aman hayvanı da vurabiliyor musun kazayla?
kazayla vurduğum oluyor yani.
O da ölüyor yani. Canlanıyor mu sonra?
Sen eğer e, ölürse bir süre içinde et verirsen eğer, herhalde bir otuz saniye falan, o zaman tekrar canlanıyor.
Hı hı. Evet.
Ama öldükten sonra kırmızı bitkiler var bu oyunda. E, karşımıza çıkar muhtemelen.
Hı.
Onları topluyoruz ve hayvanımızı o şekilde canlandırabiliyoruz.
Evet.
Kırmızı bitkileri toplamak da bir hayli vakit alıyor, aynen öyle.
Vakit alıyor. O zaman hayvanı koruyacaksın.
Ya hayvanımı öldürmemeye çalışmak en iyisi. Şöyle inelim kısa yoldan.
Düştüğün zaman ölüyor musun? Yani yüksekten düşse.
Bir yüksekten direkt olarak düşersen evet. Ama kayarak inersen bizim gibi bir sorun olmuyor.
Demin orada dere, ırmak da var. Ona nasıl geçiyorsun karşıdan karşıya? Yüzebiliyor musun yoksa
Yüzebiliyoruz, evet. Karakterimiz normal bir insan özelliklerine dışında ek özelliklere sahip. Yani mesela avcı görüşü gibi ekstra bir özelliği var. Mesela biz buraya geldik ve bizim aslında buraya dikkatli şekilde gelmemiz lazımdı.
güneş doğuyor. Kafadan vuracaksın şimdi onu.
Yoksa direkt arkadaşlarına haber vererek daha çok kişinin gelmesine imkan tanıyorlar, sağlıyorlar.
Köpek kurdu öldürdüler bizi.
Ama öldürdük. üç kişi, dört kişilermiş zaten.
Hayvanı besle de.
Ve baba buradaki şeyi yakmamız gerekiyor. Bunu yapmamız için de Q tuşuna basıyoruz. Bizim bütün silahlarımızı görebiliyoruz. Okumuzu baba sağ klik basarak alevlendiriyoruz. Buraya atıyoruz.
İşaret ateşini yaktın.
Evet, burayı yaktığımız zaman işte bölgenin bizim olduğuna dair bir kanıtı gibi.
Evet, ateşi yaktık. Şimdi görev bitti mi yoksa tekrardan
Evet, ateş yaktı. Şimdi bu, e, bu oyunda görevler var. Ama istersen kendine dolaşabilirsin. Bu e, yeşil gözüken yerler baba. Benim aldığım yerler. Şu kırmızılar da hala düşmanların elinde. Buraları alırsak biz hızlı seyahat yoluyla tıkladığımız zaman buraya gidebiliyoruz. Bu Far Cry'ın üç ve dördüncü bölümünde de vardı bu özellik. Şimdi biz buradayız baba. Biz seninle bir e, şuraya tıklayalım. Biz buraya gelelim. Kontrolleri devrettim arkadaşlar.
şöyle iniyorum.
Kendisi biraz A V S D tuşlarıyla henüz alışamadı tam olarak.
Bakayım bir evet.
Ama yakın zamanda alışacaktır.
Taşın arasından bakayım bir aşağıda ne varmış.
Baba senin işaretlediğimiz haritada şu sol altta gördüğün kırmızı yere gidelim.
Evet. Kırmızı yere mi gideceğim? Nereden gideceğim oraya? Geri mi döneyim?
Valla bu oyunda baba e, yol diye pek bir şey yok. Yol işaret koymuşlar ama
Yok, yol yok ama. Hayret, kaplanla geldi. Kuyruğunu kesmişler mi ne onun?
kısa kuyruklu var.
Av köpeğini keserler öyle. Şu sağ tarafa gideceğim o zaman değil mi? Hızlı gitmem için ne yapacağım? Koşuyor mu? Adam.
Hızlı gitmen için baba shift tuşuna basman lazım.
Shift şu mu?
Evet. Aynen öyle.
Aa işte koşuyormuş adam. Niye yoruyorsunuz bizi? Şöyle orman içinde gideyim ben.
Haritada var gördüğünüz üzere bazı hayvanlar var.
Üç tane nokta var orada.
Bizi takip ediyorlar.
Arkamızdan gelen bir şey var. Kırmızılık var orada. Değil mi?
Evet.
Bakalım orada. Çok hızlı gitti.
Onun kaçma amacı senin yanındaki hayvan korkutuyor onları.
Kurttan mı?
Evet.
Boşuna besliyor onu.
Kap Kaplan sanırım o.
Vurdun mu?
Tek vuruşta ölecek bir hayvan değil sanırım.
Bunu denk gelirse öldürelim. Koşuyorduk bakayım. Ha. Bunlar bizim mi?
Bunlar bizim kabileden. Zaten yeşiller.
Aha, birisi ateş ediyor bana.
Kurt gelmiş baba.
O kurdu hemen öldüreyim ben. Nasıl öldürüyorum? Dur bakayım.
Kaçtı baba kurt. Senin yanındaki
Niye getiriyor bizim şey? Bobby. Neydi adı onun?
ismi yok. Direkt bir isim koyabilirsin tabii ki.
Onun ismi yok.
Babam oyunu kaptı baya.
Bak. Geldiler. Sen mi kaçtı hemen? Bizimki kovalıyor. Bizimki mi o?
Bak baba sağ tarafta düşmanlar var sanırım. V tuşuna basarsan görürsün. V.
Keçi, keçi gördüm ben orada. Dur. V dediğin şu mu?
Evet, avcı görüşü, termal kamera.
Hani şu mu düşman?
Yok, o taş sanırım. Bu bizim, evet.
Bu bizim mi? Keçiler de...
Vur keçiyi, evet öldü.
Aha vurdum vallahi, keçi vurdum. Dur dur. Aha bir tane daha vurdum.
Gidip şimdi onun e, derisini E
İşte bak. Skin goat diyor. Keçinin derisini diyor. E'ye mi basıyorum?
evet.
Basılı tuttum değil mi?
Şimdi bu arkanda düşmanlar var baba. Bak seni görüyorlar.
Hani.
Beyaz bir şey çıktı.
Şunlar mı yoksa? Hemen öldürelim onları.
Geliyorlar bak.
Evet, ölmedi. Şimdi öldü. At at. Evet. Yakınlaş biraz istersen. O da öldü.
Öldü ama. Az kaldı galiba. Ben gittikçe o da gidiyor. El var şurada. Eli ne yapacağım?
Elin ne işe yaradığını tam olarak ben de bilmiyorum açıkçası.
Öğrenelim mi? Neyse boş ver. Gidelim şeye. Biz gidiyoruz. Kırmızı da kaçıyor bizden ama. Şurada bir şey var.
O uzakta olarak gösteriyor ama bitki. Kırmızı bitki. Onu alalım istersen.
Alalım. Tok değil mi hayvanın? E, E'ye basayım mı? Besleyeyim mi?
Bas, besle hayvanı.
Aslan gibi bir şey yok. <laughs> Bak ya, tamam. Bir daha basayım. Tamam, yemiyor artık.
Bir daha basarsan hayvanı seviyor.
Good boy, good boy diyor. Yeter, fazla yüz vermeyeceğim ite.
Shift'e basılı tut. Hızlı gidiyor.
Koşuyor.
Baba oyun biraz daha ileriki bölümlerinde hayvanlarımıza binebiliyoruz.
Evet.
Bazı hayvanlara tabii ki. Gerçekten büyük kolaylık sağlıyor ama şu an oyunun biraz daha başlarında olduğumuz için herhangi bir...
Bak kancala öğrendim değil mi? E'yi. Şimdi nasıl ineceğim? Normal okla.
Yok, sağ tuşa basacaksın, o sağ klik. Evet. Basılı tut, o otomatik iner. C'ye bas ve kurtul şeyden, ipten.
Tamam.
Bak o okumuz yanıp sönüyor. Fark ettin.
Ne demek o? Ork.
Yani okumuz az kaldı.
Ha.
Şimdi Q tuşuna basılı tut baba. Şimdi okun üzerine gel. Bas bir kere. Bas bas. Bir sürü bas.
Yüklüyor böyle mi?
Evet, on dokuz tane okumuz oldu.
Tamam. Orada da bir tanesini ne yapıyoruz?
Ok biterse o haritada bazı dallar var. Şurada gördüm mesela bak.
Hani? Şu kahverengi dal mı?
Bak evet. Evet, kahverengi ama yukarıda kaldı o.
O zaman boş ver.
Şimdi baba C tuşuna bas, biraz eğil. Geldik.
C eğiliyor mu?
Evet. Sol tarafa geldik, yaklaştık baba.
Şimdi şey, şu adamlarını mı öldüreceğiz?
Evet. F tuşuna bas, adamları bir gör. Gir yavaşça.
Ha, adam yok, hiç kimse yok.
İçeride içeride şu an.
Şurada biri var bak.
Ama burası bayağı zorlayacak seni. Muhtemelen alamayacağız. En zor yaratığa saldırın. Ona da bak G'ye bas istersen. Şeye saldırttır. Heh, tamam öldü.
Şimdi gene ben çaktırmadan nasıl
Baba bak, diğer yakındaki düşmanlarımız çağrıldı.
kaçıp kaçıp şey yapsak olmaz mı?
Yok kaçma, sen direkt gir araya.
Direkt dalayım mı?
Direkt dal. Hurra. Bak hayvanımızı öldürecekler, yardımcı olana.
Hani?
Zaten o hallediyor ama.
Bu bizim mi lan?
Bizim bizim beslesene, besle onu.
Ha, ne bileyim işte. Üstümüze saldırdı ya hayvan. Ha.
Yok, üstümüze doğru geliyordu o. Bir tane şey saplamışlar hayvana, bak yazık.
Hadi çıktı mı bize? Arkadan saldıran var mı? Bitmiş şeyi. Tamam yeter, sevme.
İş savaş zamanı şimdi şey istiyor. Eğlence istiyor. Ölmüş hadi kimse kalmamış.
Geliyorlar.
Hani mesela şuradan mı geliyor?
Evet, onu öldür mesela.
Kızılderili gibi bir şey bu ya. Vurdum ama bak öldürdüm.
Evet.
Hani gelmedi. Kaçtı herhalde.
Burada geldi. Öldü o, tamam.
Tamam.
Sanırım o sonuncuydu, evet. Şimdi baba ben şurada gö- sana gösterdim, orayı ateşe veriyorsun.
Köy üç kişi varmış. Zorlar dedim bu muydu?
Hatta şu ateşi direkt şeyden yak. Buradan basılı tut. Ateş et oraya bir kere. Normal. Tamam.
Bitti mi şimdi görevimiz?
Evet, bir bölgeyi daha esir aldık.
Kart Şahin uçtu.
Şimdi buraya baba hızlı seyahat yapabiliriz bu bölgeye artık.
Tamam. Keyifliymiş ama ya. Ama çok yorucu değil ben böyle hani ölürsün, yaralanırsın falan hemen öldürdük.
E şu an oyunun biraz daha ilerlerinde olduğumuz için baba o kadar.
Ya oynayacaklar için zor bir oyun değil, onu demek istiyorum. Ben adam öldürüp şey yaptıysam uzaktan herkes oynar bunu.
Şimdi baba aşağı doğru in istersen.
Evet.
Bir vahşi doğaya karış. Hayvanların içinde.
Tamam gidelim bir.
Şimdi M P bas M'ye.
Haritaya map mi?
Şimdi böyle biraz büyüt haritayı.
Şuraya alalım.
O biraz uzak olur. Girmesi zor bir bölge orası.
Şura nasıl?
Orası da bayağı bir zor bölgeye benziyor. Sen normal mesela şu sağ, sağ üstte bir bölge var.
Şimdi biz şu anda neredeyiz? Onu, şurada mıyız biz?
Evet. Bak sağ üstte şurası baba.
Şura mı? Kolay olan bir yer mi?
Evet, sağ klik tıkla oraya.
Evet.
Evet. Şimdi şurada bir e, yakın yerde hemen hızlı seyahat var.
Şu mu?
Yes de. Oraya hızlıca bir gidiş yapalım.
Fast travel. Yes.
Haritanın biraz da kuzeye doğru bölümlerine bakalım.
Koşalım. Hayvan da alalım ama değil mi? Hayvansız olmaz şimdi. Dur. B miydi?
Tabii B'ye bas.
Şu mu?
Bas. Ha, bas onu. Hayvanımız da geldi.
Hmm. Bir daha basayım.
Geldi geldi.
Geldi mi bakayım? Hayvan.
Yanımızda.
Good boy. Sevdi sevdirmiyor kendini. Küstü. Gönderdik ya demin. Küstün mü lan dur. Hani sevemedik E'den.
Tam karşısına git, seviyorsun o zaman.
Onun gelmesi lazım. Biz ne gidiyoruz? Şimdi bakayım.
Biraz yukarı bak fareye, evet.
Ha. Aferin. Aferin oğluma. Hı. Bit mit bulaşır fazla uğraşmayacağım.
<laughs>
Orta çağda, ilk çağda bit, bit şeyi de yok yani. Kaşınır dururuz.
Vallahi. Şurada mamutlar var. Onlara hiç bulaşma baba.
Hani
Direkt kaç. Sol tarafta.
bulaşma bizim işimiz ama bakayım şu mu mamut?
Yok yok. Taş o.
Bir tane mamut kafadan vursam ölmüyor mu bak.
Bu, hiç uğraşma. Boşuna okunu bitirme şimdi. Düşman bölgesini alacağız.
Yandan geçsek saldırır mı bize? Savaş.
Hızlıca geç, saldırmaz. Çok yakın, yakından geçme.
Tamam mı? <clears throat> Şu ne?
Bizim adama.
Ne nereden?
Avlanıyor sanırım.
Ha.
Altta haritada yeşil gözüküyor. Oradan.
Şunu avlamaya çalışıyor herhalde.
Evet bak geldi. Düşman geliyor baba. Sol tarafta. Das V'ye tuşuna basarsan evet düşmanı görürsün. Bak gördün mü?
Bizim adamı mı öldürüyor?
Öldürdün. Bir tane de arkada var. O da öldü.
Ben vurdum değil mi?
Sen vurdun. Bayağı iyi avcısın.
Noktayı kırmızı görünce basıyorum. Şu çiçeği alıvereyim. Hayvan mayvan ölürse.
Kırmızı çiçek.
Buradan da çıkamıyorum.
O, oradan çıkıyorsun. Bak dön. Dön, orada bir bitki var. Bak V tuşuna bas. Geçtin sanırım. Evet, sarı gördün mü?
Hı.
Oradan çıkacaksın. Git oraya.
Oradan çıkmıyor ki.
Şuradan bitkiye gitmen lazım, sarı.
Ha bir şey sarmaşık da var.
Evet, sarmaşık tarzında bir bitki. Basılı tuttu mu çıkıyorsun.
Bakabiliyor mu aşağıya?
İşte sınırlı.
Hani her şey var dedim, bak yok. Durup aşağı bakamıyorsun yani. Şimdi bakalım geldi. Ana hayvan bizim mi? O nereden geldi o?
İşte hayvan geliyor.
Az da vuracaktım yani.
<laughs>
Climb, climb diyor. Tırman demek. Heh, çıktım.
Düşmanlar solumuzda baba.
Aferin, goodbye.
Evet, öldürdüm birini. O adam değil baba. So arkana bak. Geldi. O da öldü.
Onu da ayı öldür.
Onu da senin <laughs> bütün hayvanlara büründürdük yani.
Dur. Dur. Gelsin de besleyelim onu.
Aldık.
Sanki şey gibi.
Şimdi
Niye gelmiyor?
şey yakman gerekiyor baba. Gelemiyor hayvan. Taşlar var, topraklar var.
Q'dan mı yakıyorduk onu?
Evet, Q'ya basılı tut ve sağ tuşa bas okun üzerine.
Şuna mı?
Ok. Oktan yak, şeyimiz boşa gitmesin, mızrağımız.
Yandı mı?
Evet, yandı.
Ya, görev bitti mi?
Görev olarak bakma buna, hani bölgeyi alıyoruz.
Ana. Yani bir bölgeyi almış olduk yani.
Bir bölgeyi daha almış olduk. sekiz bölgeyi almışız on altı bölgeden.
Evet, çok keyifli ama ya.
Derken bir düşman aniden saldırır.
Ama ben de onu öldürürüm canım. Allah Allah. Kendimiz sağlığımız da bitince ne yapıyoruz?
C T R L tuşuna basınca baba bazı fantastik hareketlerle.
Basayım bir, ne var orada? Et mi yiyor?
Evet, ben onu et olarak ayarlamıştım. Direkt et diyor. Normalde bazen koluna ok giriyor, onu çıkartıyor.
Hmm.
Farklı şeyler. Far Cry dörtte hatırlıyorsundur.
Tedavi ediyor yani. Tedavi ediyor.
Kurşun falan çıkarıyordu düşman derken o da ansızın vurdu sana.
Şu da düşman değil mi? Öldü ama. Hı.
Arkanda bir tane daha var. Onu atıl kurt.
Onu da ayı öldürsün canım.
<laughs>
F diyor.
F basarsan
Adam sırtladı mı yoksa ne yaptı? Bu da öldürdüklerimiz. Hoppa. Ölmedik, kaydık bak.
aşağı kaydı.
Şöyle bir ırmakta yüz, yüzelim nasıl onu dediğini onu merak ettim ya. Gidelim mi? Suya geldik gibi bak orada bir şey gözüküyor. Göl gözüküyor.
Küçük bir göl. Evet.
Güzel bir göl ya.
Dere ırmağı.
O görevi daha sonra
Bakalım bir sudaki şeyi merak ediyorum. Şurada çiçek alayım mı, yeşil çiçeği?
al.
Ne işe yarıyor bunlar?
Bazı bizim güçlendiricilerimiz diyor baba.
Tamam.
Sağlığımızı arttırıyor. Ateşe karşı dayanıklılığımızı arttırıyor.
Oo, yüzüyor.
Onlar yapabiliyoruz.
Dalayım. Ha, daldı ha. Baba baba.
Evet. Ama bir sınırımız da var, onu söyleyeyim.
Oksijen mi?
Isıran balıklar var baba. Piranalar. White fish diye geçiyor.
Var mı ki burada? Burada yoktur ya. Bunlar sıcak suda olur.
Bitki. Mavi bitki.
Alalım onu.
Al.
Su kaplumbağası. Bir joystickle daha iyi oynanmaz mı oyun? Balık göremedik bir.
Ya bu tarz oyunlar baba, e, hedef almaya yönelik oyunlar joysticklerle pek keyif vermiyor bence.
Hmm. Bak ceylanlar var orada. Kurt yüzebiliyor mu şey aslan?
Kurt yüzemiyor. Ayımız olursa eğer ayı yüzebiliyor. Hatta ayıyla birlikte yüzebiliyoruz yani.
Ayı alsaydık keşke. Şimdi kaldı mı?
Ama şu an o ileride gelecek bizle.
Gelir mi oraya?
İndiğimiz zaman karşımıza çıkar o. Ya da arkadan dolanıp geliyor bir şekilde.
Şurada biri var, o bizim mi?
Ve geldi arkamızda. Bizdenmiş.
Bizimmiş.
Geldi bak.
O varken şimdi şeyi bulamayız değil mi? Av bulamayız. Şundan mamut mu?
Baba istersen şunu öldürelim.
Tamam. Ama nasıl öldüreceğim? Arkadan mı öldüreceğim?
Bir şekilde. İstersen saldırt ona şeyimizi.
Bir tane.
Bak sağ tarafta da var, o kaçmıyor. Fazla okumuz kalmadı, haberin olsun. İki tane kaldı.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl saldırtacağım onu?
Şurada sağda var, ona saldırt istersen bak.
Ne diye saldırtayım?
Sağ tuş basılı tut. G'ye bas. Ama hayvan üzerine tutacaksın. Bas G'ye şimdi. Tamam. Sen de git yardım et. Muhtemelen öldüremeyebilir.
Büyük bir hayvanmış.
Evet, o yüzden.
Yok, öldürür gibi sanki ya.
Of. <laughs> Üzerine çıktı. <laughs> Ve boğdu.
Son ok diyor.
<laughs> Okumuz da bitti.
Q'dan alayım bir. Bir tane kalmış.
Maalesef kalmadı. Ok üretecek malzememiz. Baba oyunumuzu burada bitirelim. Oyun hakkında ne düşünüyorsun?
Oyunu beğendim. Oyun güzel bir oyun. Yani sade fakat çok keyifli. Kullanımı kolay. O, oynayacak olanlara tavsiye ederim yani.
Oyunun
Sıkılmaz.
grafik kalitesi hakkında ne düşünüyorsun?
Grafik kalitesi çok iyi, evet.
Oynama ambiyansı.
Mükemmel. Yani oyunun içindeymişsin gibi ekranda geniş olunca.
Evet. Bir e, oyunda bir rahatsızlık hissettim oynarken, herhangi bir zorluk.
Evet. Yok yok, hiç zorluk hissetmedim. Çok akıcı. Yeni ekran kartından da olabilir belki ama grafikler daha net.
Evet.
Şimdi bir de bu oyunda e, eksik olarak barutlu silahlar ve motorlu taşıtlar yok.
Güzel bir oyundu yani. Motorlu taşıtlar, evet.
O yüzden bazı kişiler için bu bir hayal kırıklığı olabilir. Baba, bu oyuna e, seri olarak devam etmek istiyoruz. Tekrardan devam edeceğiz.
Hı hı.
Daha farklı şeyler yapacağız. Büyük mamutlar, büyük hayvanlar avlayacağız seninle.
Evet.
Bunları sen yapacaksın tabii ki.
Şu hayvana da bineriz belki o zaman, değil mi?
Evet, iler, ileriki ileriki bölümlerde biraz seninle oynayacağız zaten.
Geliştiririz.
Sen oyunu ilerleterek gideceksin.
Hı hı.
Arkadaşlar, eğer bir sorunuz olursa Facebook sayfamız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Teşekkürler.